Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalımı takip ettiğiniz, beğeni yaptığınız ve yorum yazdığınız için teşekkür ederim. Bugünkü maçlarda Çin-Suudi Arabistan maçı var. Suudi Arabistan'ın bir handikapla yeneceğini düşünüyorum. 1.71 oran gayet güzel bir oran açılmış. Umman Güney Kore ile oynuyor. Güney Kore'nin ilk yarı kazanırı 1.76 oran açılmış. Güzel bir oran. Bahreyn Japonya ile oynuyor. Genelde Japonya'ya evinde ya da deplasmanda fark etmez. İlk yarı Japonya oynarım ama bu sefer ilk yarı sıfırını denemek istiyorum. 2.31 oran açılmış. Macaristan Bosna Hersek'le oynuyor. Bence karşılıklı gol var olacak. 1.79 oran. Ben oranı çok beğendim. Gabon Orta Afrika ile oynuyor. Karşılıklı gol vara 2.15 açılmış. Bence Orta Afrika yenecek. 5.59 oran var. Ama siz risk almak istemiyorsanız karşılıklı gol varına girebilirsiniz. Ruanda Nijerya ile oynuyor. Nijerya muhtemelen yenecek. 1.55 oranı var zaten. Benin Libya ile oynuyor. Ben bu maçta birisi yenecekse bunun Libya olacağını düşünüyorum. 3.08 oran açılmış. Yani tipik bir beraberlik maçı aslında ama ben Libya'nın yenerini tutuyorum bugün. Küba Nikaragua ile oynuyor. Bu maçta da aynı Benin Libya maçındaki gibi birisi yenecekse bunun deplasman Nikaragua olacağını düşünüyorum. 1.90 oran açılmış. Bunlara ayrı bir şekilde sıfırda oynayabilirsiniz başka bir kuponda. Saint Kitts İngiliz Virgin Adaları ile oynuyor. Saint Kitts 2 handikapla yeneri 1.70 oran. Biraz riskli gibi gözükse de bence ev sahibi yine bir 3-4 tane gol atacağını düşünüyorum. Tercihi size bırakıyorum arkadaşlar. Hepinize güzel günler, bol kazançlar.